Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere hisse senedinden bahsedeceğim. Peki hisse senedi nedir? Anonim şirketler ile sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketler tarafından ihraç edilen, şirkete sermaye koyan hissedarların sermaye paylarını temsil etmek için çıkarılmış olan, ibareleri birbirine eşit olarak çıkarılan pay senetleridir. Hisse senedi almak ve satmak için ne yapmanız gerekir? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Hisse senedi alıp satmaya başlamak için önce aracı kurum seçmelisiniz. Daha sonra seçtiğiniz aracı kurumdan yatırım hesabı açacak ve açtıktan sonra hisse senedi almak için hesabınıza para yatırmalısınız. Almak istediğiniz hisse senedi fiyatının toplamı ve ödemeniz gereken komisyon tutarını yatırım hesabınızda bulundurmalısınız. Böylece ilk alım satımı yapmaya başlayabilirsiniz. Peki hisse senedi alıp satacaklara ne gibi tüyolar verebiliriz? Hisse senedi alacaklar birikimini bu piyasaya yatırmak isteyenler için her yatırım aracında olduğu gibi riskler bulunmaktadır. Ancak uygulayacağınız birkaç adımla doğru yatırımı yaparak kazanç sağlayabilirsiniz. Bunlara aşamalar olarak saymamız gerekirse, borsa ya da Forex'te muhakkak S P K lisanslı aracı kurum tercih etmelisiniz. Alacağınız hisselerin şirketlerinin araştırmasını iyi yapmalısınız. Aracı kurumun her türlü eğitiminden yararlanmalısınız. Yatırım yönünüzü belirleyip kararlı bir şekilde adım atmalısınız. Ufak yatırımlarla başlayıp işleyişi kavrayarak strateji geliştirmelisiniz. Aldığınız hisseleri etkileyecek etmenleri öngörmeyi, analiz kabiliyetinizi geliştirmelisiniz. Stres ve panik ile alım satım yapmaktan kaçınmalısınız. İlgili olduğunuz sektörün en verimli zamanını araştırarak alım satım yapmalısınız. Borsa ile yaptığınız araştırmalar gösteriyor ki borsa uzun vadede sabırla gerçekten kazandıran bir piyasadır. Ancak ister büyük bir yatırımcı olun, ister küçük bir yatırımcı, kazanmak kadar kaybetmeyi de deneyimleyerek bu piyasayı öğrenebilirsiniz.